Biraz sessiz olmalıyım. Neyse, ben yüzmeye gidiyorum. Bu havuz da mükemmelmiş. Canım muz çekti ya. Şu dolaba bir bakayım. Ben muz var mı? Öf ya, hiçbir şey yok. Neyse, o parayı bozdurayım bankaya gidip de. Sonra giderim, muz alırım kendime. Burada para yok. Ey uyanın uyanın, para yok, uyanın. Ne? Para mı yok? Evet, haydi uyanın. Tamam, para mı yok? Tabi dedim ya, bağırıyorum 2 saattir. Eko nerede? Bakayım, belki parayı o almıştır. He. Dışarıda yüzüyor. Eko, para yok para. Ne, duymuyorum sizi. Hadi beni de soktun havuza ya. Ama para yok para. Para mı yok? Çok önemli bir durum. Acil aramalıyız. Sen mi aldın? Yo, ben almadım. Ne oldu, parayı Eko mu almış? Yok, almamış. Ben parayı elime bile sürmedim. Sadece eve aldım. Sonra kasaya attım. Abim de hala uyuyor ya. Ne oldu? Niye buradayız? Buradasınız. Para yok para. Ne? Evet. Ne oldu? Ne bağırıyorsunuz? Oğlum para yokmuş. Hırsız mı çaldı? Bilmiyoruz, dur. Kerim uyusun, uyur gezer galiba o ya. Uyur gezer mi? Ha, ne oldu? Para yok. Oğlum senin uyur gezer olduğunu söyledi. Hayır, değilim. Sadece su içmeye gittim. Uyur gezerlik sayılmaz. Gece 3'te su içmeye gittim. He, tamam. Ben dilenmeye gidiyorum. Niye dilenmeye gidiyorum? Paramız yok ya. Ha, doğru harbiden. Ben de senden geleceğim. Allah'ını seven para versin ya. Abi tuttuğun altın olsun, para ver. Ben de yanlarına gideceğim ya. Ben de geldim. Bence hırsız girdi. Bence de. Bence artık kamera taktırmalıyız. Mantıklı bence. Ama kamera taktıracak parayı nereden bulacağız? Ama çalındı ya. Harbiden nasıl bulacağız? Bizimkileri bekleyelim, onları biraz bulur bence. O kadar bulurlar mı? Bulurlar ya.
Abi vallahi teşekkür ederiz.
5000 TL topladık biz. O çok iyi, kamera alalım. Tamam, anlaştık. İyi takas oldu.
Beyefendi, kamerayı niye atıyorsunuz? Bozuk bu. Daha iyisini ver. Tamam. Bak, bu kamera daha iyi. Tamam. Bozuk kamerayı kasanın içine koyacağım. Hırsız bu gece de gelir ve onu da almaya çalışır bence. Böylelikle kimin çaldığını görürüz. Çok mantıklı bir fikir. Tamam, koydum. Şimdi uyuyabiliriz. Kameraya bakayım, bakalım çalmışlar. Evet çalmışlar. Gidip kamerayı izlemeliyim. Anlaşıldı. Tamam. Uyanın, uyanın. Çalanı bulduk. Kim çalmış? Hepiniz uyanın, hepiniz uyanın söyleyeceğim. Çalan kişi ve kameradan da izledim. Kapı. Kapı uyu. Ne? Ben öyle miymişim? Evet. Kamerada öyle gösteriyor. Bakalım, bence kapıda bulabiliriz. Evet. 500 binimiz burada. Bakın burada. Çaldığım şey o ne zaman o zaman nerede? O da burada işte, buldum. Oh, artık rahatız ya. Güzel bir kahvaltıyı hak ettik. Evet. Kapıyı güzel olduğun için git sen bu bankaya gidip bozdur ve bize kahvaltılık al. Tamam, hemen gidiyorum. Tıt. Tıt. Ve bölüm sonu.